Emzirme, bebeklerin sağlıklı büyümesi ve gelişmesi için en iyi başlangıçlardan biridir. Annenin sağlıklı ve dengeli bir şekilde beslenmesi hem anne hem bebek için büyük bir önem taşımaktadır. Emzirme döneminde dikkat edilmesi gerekenlerden bahsedecek olursak. 1. Yeterli kalori alımı. Emziren anneler ekstra enerjiye ihtiyaç duyarlar. Çünkü süt üretimi için fazladan kaloriye ihtiyaçları vardır. Bu nedenle günlük kalori alımını arttırmak önemlidir. Ancak sağlıklı yiyeceklerden gelen kaloriler tercih edilmelidir. 2. Su tüketimi. Bol miktarda su içmek süt üretimini destekler. Günde en az 8-10 bardak su içmeye özen gösterin. 3. Protein ve kalsiyum. Süt üretimi için protein ve kalsiyum önemlidir. Süt, yoğurt, peynir, tavuk ve baklagiller gibi yiyecekler bu besin maddelerini sağlar. 4. Demir ve lif. Emziren annelerin demir alımına dikkat etmeleri önemlidir. Çünkü bebek büyüdükçe demire ihtiyaçları artar. 5. Çeşitlilik. Beslenme çeşitliliği bebeklere farklı besinleri tanıtmanın bir yoludur. Bu bebeklerin farklı tatları denemelerine yardımcı olabilir. 6. Alkol ve kafein. Alkol ve aşırı kafein tüketiminden kaçının. Çünkü bunlar süt üretimini olumsuz etkileyebilir ve bebekte uyku düzenini de bozabilir. 7. Sağlıklı atıştırmalıklar. Ara öğünlerde sağlıklı atıştırmalıklar tüketmek kan şekerinizi dengede tutar. Fındık, yoğurt veya meyve gibi seçenekler tercih edilebilir. Unutmayın ki her anne farklıdır ve ihtiyaçları farklılık gösterebilmektedir. Emzirme döneminde diyetisyeninizle beslenme planınızı görüşmek önemlidir. Sevgiyle kalın.